Size tavsiyem, yaptığınız iyiliklerin, fedakarlıklarınızın göreviniz haline dönmesini istemiyorsanız yapmış olduğunuz tüm iyilikleri iyilik yaptığınız insanın yüzüne çaktırmadan vurun. Merhaba arkadaşlar, bir Ne Alaka programıyla daha karşınızdayız. Geçen hafta biliyorsunuz ki Korsan Koyu'ndaydık. Bu hafta farklı bir şey yapalım dedik. Kapalı ortam olduğum gibi değil. Bir kısıtlama, bir baskı oluyor üzerimde. Açık hava bizim için daha mantıklı olduğunu düşündük. Bu kadar güzel imkanımız varken bizim için en güzeli dış havada çekim yapmak diye düşündük. Hem sizi de bu güzelliklerden mahrum etmemiş oluruz. Bildiğin bir şey varsa bu ülkede yaptığın bir şeyi göze sokmadığın zaman yapmamış sayılıyorsun. Ve her ne kadar uğraşırsan uğraş hiç var olmamış gibi davranılıyor. En güzeli en ufak bir şey daha yapıyorsan bunu göze sokman gerekiyor. Yani az önce arkadaşlar beraber yoldayız. Sigara paketini kenarıya düşürmüş. İyilik yapmak normalde benim tarzıma aykırı bir durum. Ama tabii ki yine her zamanki gibi yaptığım iyiliğin boşa gitmemesini istediğim için bunu yüzüne vurdum. Bak, sigaram buraya düşmüş. Bunu ararsın sonra 15 dakika. İyilik yapıyorum ha sana bak. Bunu da bil deyip yüzüne vurmuşluğum vardır. Size tavsiyem, yaptığınız iyiliklerin, fedakarlıklarınızın göreviniz haline dönmesini istemiyorsanız yapmış olduğunuz tüm iyilikleri iyilik yaptığınız insanın yüzüne çaktırmadan vurun.
Hiç yaptırmadım.
Hiç çaktırmadım. Çok ayıp, sana hiç yakışmıyor öyle hareketler. Gerçekten çok ayıp yani. Her neyse. Bir de en anlamadığım şey ne biliyor musun? Bu güzel kızların kendilerini daha fazla övdürmek için böyle güzel değilim havaları var ya. Beni bitiriyor ya. Yani hani abi güzelsin ya. Ne yaparsan yap güzelsin, anladın mı? Yok ya ben böyle güzel değilim. Yok yok bu güzel çıkmadı. Niye? Daha iyisi gelebilsin diye. Daha fazla iltifat alabil diye. Neden? Sahi neden bunu yapıyorsunuz?
Ben alınmıyorum. <laughs> Size soruyorlar.
Ha, güzel olmadığını mı iddia ediyorsun şu an?
Ben öyle şeyler yapmam yani.
Nasıl?
Hayır.
Yapıyorsun.
Hayır. Asla.
Çok enteresan ya. E tamam güzelsin.
Abi isteyene sor.
Güzelliğini niye kabullenmiyorsunuz? Benim anlamak istediğim...
Bana niye soruyorsun?
Ne?
İsteyene sor.
E sen bunu yapmadın mı az önce? Yaptın.
Ne yap bak, yanlış anlaşılıyor. Şu an öyle bir şey değil o.
Ben güzel değilim ya dedin sen.
Çirkin mi oluyorum ya dedim.
Ben fotoğraf çekilme olayından bahsediyorum ya.
Evet dedi.
Yok böyle güzel değil.
Ya Allah aşkına senin de boyun 1.58. Fotoğrafta da 1.20 çıksan sen de beğenmezsin onu.
E ben 1.58'im, bunu kabullenmişim zaten.
Ki oradaki sen değilsin, sana benzemiyor.
Kime benziyor?
Sen de demiyor mu kanka aşağıdan çek daha uzun duruyor.
Bana ne?
<laughs>
Evet, yani sor bu soruyu.
Hayır. Hayır. Kesinlikle böyle boy takıntılarım yok. Sen çok keyifsizsin bugün ya.
Değilim.
Çok mutsuzsun.
Değilim.
Neden böylesin?
Niye geriyorsun ya insanları?
Bir tık gergin gibisin.
İyiyim ben.
Antep fıstığı yemedin diye bunlar.
Ya olsa iyi olurdu evet. Niye bir şeyim yok benim.
Sende bir şeyler var. İstediğim verimi alamıyorum ya. Kapanmışlar zaten. Kapat kanka ya. Abi.